Nesine hesabı nasıl kapatılır, üyelik iptali nasıl yapılır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle nesine.com sitesine giriş yapın. Siteye giriş yaptıktan sonra sağ üst kısımda yer alan menüden Hesabım kısmına tıklayın. Hesabım sayfasına geldikten sonra seçenekler açılacak. Açılan seçeneklerden Mesajlarım kısmına gelin. Karşınıza yeni bir sayfa açılacak. Yeşil kutu içerisindeki Mesaj yaz butonuna tıklayın. Sonra konu seçimi yazılı bir sayfa açılacak. Buradan üyelik seçeneğine tıklayın ve alt kısımda üyelik sonlandırma yazısını seçin. Açılan sayfada mesaj bölümüne üyelik silme talebinizi, nesine hesabınızı neden silmek istediğinizi yazın ve onaylayın. Nesine hesap silme işlemi için iptal başvurunuz iptal formu ile müşteri hizmetlerine iletilecektir. Bu işlemleri sırasıyla yaptıktan sonra nesine hesabınızı sonlandırmak için gerekli adımları yerine getirmiş olacaksınız. Birkaç gün içerisinde cep telefon numaranızdan sizi arayarak hesabınızı neden iptal ettirmek istediğinizi soracaklar ve iptal ettirmemeniz için sizi ikna etmeye çalışabilirler. Siz düşüncenizde kararlıysanız bunu belirterek işlemi sonlandırabilirsiniz. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.